Şehrin kalabalığı, koşuşturması derken sessizliği ve sakin bir hayatı özlememek mümkün mü? Biz de şehrin tüm gürültüsünü geride bırakarak düşüyoruz yollara. Burası zorlu koşullara rağmen sabırlı ve bir o kadar da fedakar Anadolu insanlarının yaşadığı Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesine bağlı Arıtaş kasabası.
Açılmışsın benziyorsun güllere yayla güzelim. Açılmışsın benziyorsun güllere yayla güzelim. Destan olup da düşmüşsün dillere yayla güzeli. Destan olup da düşmüşsün dillere yayla güzeli. Dillere yayla güzeli.
Efendim, şehre yakın ekibi olarak bu hafta şehrin gürültüsünden bir kez daha uzaklaştık. Ben Mehmet Geçgel. Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesine bağlı Arıtaş mahallesine geldik. Bu mahallede bir günümüzü geçireceğiz. Akşama kadar mahallede yapılan tüm işleri biz yapacağız. Bizi macera dolu bir gün bekliyor. O zaman şehre yakın başlıyor.
Kaleden iniyordum dost yareli yareli. Kaleden iniyordum dost yareli yareli. Çevirsen dönüyordum yar nenni nenni nenni. Çevirsen dönüyordum yar nenni nenni nenni. Aşkından kibrit oldum dost yareli yareli. Aşkından kibrit oldum dost yareli yareli. Üfürsen yanıyorum yar nenni nenni nenni. Üfürsen yanıyorum.
Arıtaş kasabası doğal güzellikleri ve temiz havasıyla saklı bir cenneti andırıyor. Köyde hayat sabahın ilk ışıklarıyla başlıyor. Bizim de ilk görevimiz kahvaltı yapmak için ekmek pişirmek.
O kadar güzel ki Arıtaş Mahallesi gez gez bitmiyor efendim. Bir tarafta horoz sesleri, tavuk sesleri, kuş sesleri, cıvıl cıvıl muhteşem bir doğası var. Burası dağlar arasında saklı bir cennet. Bana dediler ki Gülnaz ablanın yanına git, o kadınları toplayacak derken baktım toplamış. Herkeste de kırmızı başörtü var. Acaba kına gecesi mi var? Gelin bakalım neler, neler oluyor öğrenelim hemen. Tabii önce kahvaltı yapacağız. Burada böyle bir muhteşem bir hazırlık yapılmış. Selamun aleyküm, kolay gelsin. Gülnaz abla kimdir? Heh, Gülnaz abla. Dediler ki git Gülnaz ablanın yanına. O dediler kadınları topladı. Börek yapıyor. Gidin kahvaltı yapın dediler. Bana geldim.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz?
Börek yapıyoruz.
Ne böreği bu?
Patatesli, çökelekli.
Patatesli.
Bir de bizim bu yaylalarda oluşan çiriş böreğimiz var. Ondan yapıyoruz.
Ahır dağın eteğinde, sevdiklerim var içinde. Anam der eden Nerede? Kalk gidelim Maraş'a, kalk gidelim Maraş'a, kalk gidelim.
Hamur işinde çok becerikli olduğumu söylerler.
İnşallah.
Şimdi göreceksiniz marifetimi.
Ben de hamur işini pek beğenmem. Beğenmezsem seninle kavga yaparım.
Eyvah eyvah. Sen çocuğun var mı abla?
4 tane çocuğum var benim.
Gelinin var mı?
Gelinim yok. 2 tane kızım var, 2 oğlum var. Oğlumlar küçük, kızlar evlendiler.
İki oğlun mu var?
2 tane oğlum var.
İki gelin demek.
İşte 2 gelin demek.
İşte sen hamuru beğenmezsen Allah o gelinlere de sabır versin şimdiden.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Çok çok uysalım vallahi. Bilmiyorum gelinlerden ne yaparsak.
Senin beyin de hamur açıyor mu böyle evde senle?
Benim beyim de kömbe yapar.
Kömbe. Hamur da açıyor mu?
Hamur da açarım.
Oo, ne güzel beymiş o.
Ona da öğrettim. Yeterli o kadar.
Reyhan, salça.
Salça var. Kırmızı biber, yeşil biber.
Kahvaltımızı bununla mı yapacağız?
Kahvaltınızı bununla yapacaksınız.
Burada ne güzel dayanışma halinde böyle.
Biz hep beraber yaparız böyle, toplanırız hep beraber.
Her şeyi beraber mi yaparsınız?
Ha, normalde de biz yufkalarımızı falan hep beraber yaparız. Her işimizi beraber yaparız.
Abla sen kaynananı seviyor muydun? Dur onu soracaktım onu.
Benim kaynanam Allah rahmet eylesin öldü. Kaynanamla ben 18 sene beraber yaşadım. Çok da güzel anlaştık. Hiçbir günde tartışmamız olmadı.
Maşallah.
Gerçekten söylüyorum.
Sen hiç böyle kolunu ısırmadı değil mi?
Benim kaynanam yok. Hiç kolumu nem ısırmadı. Annem rahmetli çok titizdi, o kolumu ısırdı.
Bir güzel başım belası, bitmez gönlümde sevdası. Bir güzel başım belası, bitmez gönlümde sevdası. Çalalım Maraş havası. Gel gel kara kaşlım, sen ağlama gözü yaşlım. Sana kurban yar Maraşlım.
Şimdi ben bunları alıyorum efendim. Gideyim pişireyim. Pişirmede kim var? Pişirmede hemen ben gideyim bakayım oradaki ablalarla da tanışayım. Bunları da pişirelim. Çok acıktım, kahvaltı yapmam lazım. Şekerim düştü. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Abla senin adın nedir?
Sultan Güzel.
Seni böyle en zor yere koymuşlar.
Allah, evet, ben en zor yere koyuyorlar Allah'tan.
Bak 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 ben. Bak oraya bak.
Onlar rahat.
Dön kamera oraya. Herkes gölgede.
Evet.
Burada da ablamı koymuşlar ateşin altına.
Evet, evet bizi öyle yaptılar.
Hem ateş hem güneş.
Aynen. Üzerimize bir şey veren de yok. Burada işte böyle çalışıyoruz.
Sen demedin mi ben ateşe geçmem diye?
Yok, ben demedim. Adana köprü başı, Adana köprü başı, otur saraya karşı, otur saraya karşı. Adana köprü başı, Adana köprü başı, otur saraya karşı, otur saraya karşı.
Saraya karşı, otur saraya karşı, gel beraber gezelim, gel beraber gezelim.
Gel beraber gezelim, gel beraber gezelim. Dosta düşmana karşı, dosta düşmana karşı.
Dosta düşmana karşı, dosta düşmana karşı.
Vur çapayı çapayı, vur çapayı çapayı.
Çapacı, çapayı,
Vur kazmayı kazmayı, vur kazmayı kazmayı.
Vur kazmayı kazmayı,
Yar başına bağlamış, yar başına bağlamış.
yar başına bağlamış, oyalı da ipek yazmayı, oyalı da ipek yazmayı.
Oyalı da ipek yazmayı, oyalı da ipek yazmayı.
Düğün gecelerimizde, kınalarımızda hep bunu yiyoruz. Böyle arıyoruz abi, çöküyoruz.
Şimdi <laughs> Eyvah, elime tokadı yedim.
Çek şu elleri. Bizi alıyoruz abicim böyle bak nasıl çöküyorum ben, gördün mü?
Nasıl? Abla senin adın neydi?
Benim adım Songül Karakoç.
Songül abla.
Evet.
Songül abla önce nazik nazik anlatıyor, sonra elime şap diye çek şu elini. Songül abla bunu Şanlıurfa'da türkülerle yapıyorlar, sıra gecesiyle.
Onda abla, Sultan abla.
Hani burada yok mu?
Sultan ablamızın sesi güzel.
Bir Sultan abla, bir Sultan abla mı söylüyor?
Evet. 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 Çok güzel. Sık ellerin parmakların izi çıksın şöyle bak. Sıkıyoruz parmak izlerimiz.
Ha, böyle mi?
Gördün mü? Evet. Ha. Çok güzel.
Tamam, başar.
Şunlara şey yapsana. Abicim ağzına layık.
<laughs> Bunu ben mi yiyeyim?
Evet.
Benim ellerime sağlık.
Sabırsız olduğumuz zaman evet.
Muhteşem yapmışım ben.
Şimdi ne yaparız? Bunu alırız. Bir tane şöyle büyük. Öksüz sıkmacı derler bu büyüklere.
Öksüz sıkmacıysa o kameramana gitsin ha.
Evet.
<laughs>
Aa, kameramıza verelim.
Mehmet Ali al.
Evet. Gülsüm hocam.
Bak seni de unutmuyorlar.
Çatakta sular durulmuş, ardından koşan yorulmuş, yürüdükçe yar yorulmuş, dağlara yayla güzeli, dağlara yayla güzeli. Ali yer sular durulmuş, ardından koşan yorulmuş, yürüdükçe yar yorulmuş, köylere yayla güzeli, köylere yayla güzeli.
Eyvah eyvah. Bunu da yıkayacağız. Sünger münger yok muydu? Şu mikrofon süngeriydi.
Sünger verin, sünger verin. <laughs> Nişanlının yüzü çapaklı olmaz bunu yıkarsan.
Ne olur?
Nişanlının yüzü çapaklı olmaz. Bunu yıkamasaydın nişanlının yüzü çapaklı olurdu.
Anladım. Bunu yıkamasaydım yüzü çapaklı olurdu.
Evet, bunu yıkamasaydın nişanlının yüzü çapaklı olurdu.
Bunu yıkarsam nişanlımın yüzü çapaklı olmazmış.
Yani sivilceli demek istiyor. Ya, Ya yok yok.
Çapak ne? Bu gözlerdeki çapak herhalde.
Yok o değil. Yani.
Sivilceli.
Sivilceli işte çirkin görünüm, kir.
Ha. Hemen yıkayayım ben.
Hemen yıkar.
Sivilcesiz bir nişanlı.
<laughs>
Bilalimsin Bilalim, oğlan sana yandım. Bilalimsin Bilalim,
Nişanlımızın sivilcesiz olması için tepsimizi de yıkadık. Onu da hallettik. Şimdi gidip kahvaltı yapalım.
Masa üstünde pekmez, oğlan sana yandım. Bu pekmez bana yetmez Bilalim.
Bu pekmez bana yetmez Bilal'im. Bu pekmez bana
Burada bizim köyümüzün meşhur çöreği, çörek var. Ramazan çöreği.
Ramazan çöreği mi bu?
Evet, Ramazan ayı boyunca burada çıkar. Bu tarhanamız çok meşhurdur.
Köy olunca maşallah.
Bunlar zaten bizim çemenimiz, biz kendimiz yapıyoruz.
Maşallah. Orada şimdi bir an önce çekimi bitireyim de kahvaltıya oturayım diye direniyor.
Evet. O belli zaten.
O belli zaten. Aldın mı?
O belli zaten hemen. O acele ediyor.
Cevabını aldın sen.
Sen de bizim köyde 15 gün 20 gün dur. Onun gibi olun gidin yani.
<laughs> 15 gün burada kalırsam öyle mi olacağım?
Aynı öyle olun gidin.
İster gönlümüz, karı kalkmış mor sümbülü bağları, bağları. Şikar için gezmek ister gönlümüz, gönlümüz.
Gerçekten doğayla iç içe bir yaşam. Eğer sizler de Kahramanmaraş'a gelirseniz mutlaka uğrayın. Bunu ısrarla söylüyorum. Çünkü gerçekten her bir insan sıcakkanlı. Şimdi ablalar burada yöresel ürünlerini tanıtacaklar. Abla bu ne?
Bu süt kendi ineğimizden sağdık. Kaynattık sütümüz.
Kaymağı da var üstünde.
Kaymağı da var üstünde.
Oh mis gibi.
Bakır çomçamız.
Bakır.
Çomçamız var.
Çomça ney? Şu mu?
Çomça işte süt koyuyoruz. Evet, buna çomça derik biz bunu.
Çomça.
Çomça derik biz bunu.
Bundan süt, kaynamış süt.
Kaynamış süt ikram edeceğiz.
Yalnız buram buram kokusu geliyor mis gibi.
Evet.
Halımı soran olmadı, yaramı saran olmadı.
Bu sütü bulamazsınız efendim. Şehir merkezlerinde yoktur böyle süt. Organik süt bunlar.
Halımı soran olmadı, yaramı saran
Mehmet Ali o yumurtalar haşlanmamış Mehmet Ali. Ama buradaki oyun biraz farklı Mehmet Ali. Şöyle oynanıyor. Kafaya atılıyor böyle.
Döner ağlaram, kara bağlaram, gezer
Şöyle mi tutacağım?
Yo yo yo, böyle tut.
Ben şöyle tutayım o.
Hocam sıkıştırıyorsun, olmaz, öyle hile olur bak. Bu şekil bak.
Ha.
Ha.
Ama sen yukarıdan güç uygularsan benimki kırılır tabii.
Ama alttan darbalıysa o dolu bak hocam. Ha, olmadı bak, kaybettik.
Aha ben kazandım. Ben kazandım.
Bak sen kazandın hocam şimdi.
Ne oldu diyordun ki şöyle böyle.
Bu yumurta senin oldu, bu yumurta da senin oldu. Kazandın hocam.
Hanımların ellerine sağlık. Biz gidelim tarlaya bakalım. Elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Efendim yürümekte zorlanıyorum. Kahvaltıyı herhalde biraz fazla kaçırdım. Tıka basa doydum Mehmet Ali, sen de doydun mu? Ama şimdi artık çalışma vakti. Dediler ki Ümit abinin yanına git. Orada ilaçlama mı varmış, bir şey varmış. Ne var burada? Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ümit abi sen misin?
Evet benim, buyurun.
Ümit abi, dediler ki git Ümit'e yardım et. Ne yapacağım ben burada?
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz ama bu şekilde olmaz ki.
Ne
Öyle kot pantolon, takım elbise gibi öyle olmaz.
Ne olacak?
Gidip şalvarını giyeceksin. Bak, bizim burada şalvarımız var.
Bunu giyeceğim.
Bunu giyeceksin.
Gideyim şalvarımı giyip geleyim. Şalvarsız da kabul etmiyor. Elini yıka, şalvarını giy arkadaş. Biz alışmışız dar paça kotlara. Ümit abi olmuş mu?
Olmuş, hoş geldin tekrar.
Sağ olasın, hoş bulduk.
Şimdi ilaçlamamıza başlayalım.
Hadi başlayalım. Bütün dallara bunu uyguluyoruz mu?
Aynen, yapraklar için bunlar. Bu yapraklarda oluşan hastalık zaten. Yaprakta olmadığı zaman ağacımız nefes alamıyor. O yüzden ağaç kurumaya yüz tutuyor.
İşte ağaç nefes almadığı için pas hastalığında veya mantar hastalığında ağacı kurutuyor. Biz de bundan dolayı ilaçlıyormuşuz. Ümit abi öyle diyor. Şimdi ilaç gelecek. Heh, geldi. Tamam. Tamam.
Yar nenni nenni nenni. Çevirsem dönüyordum yar nenni nenni nenni. Aşkından kibrit oldum.
Kuruduğu zaman bak bu şekilde kuruma yapıyor. Şu başlangıcı, şu da ilerlemişi. Bu yaprak kuruduğu, öldüğü zaman ağaç gelişimi bitiyor.
Ben yoruldum Ümit abi. Ben gidiyorum. Bana bir şey diyor musun?
Ayaklarınıza sağlık.
Benim işim çok.
Sizi tanıdığım için çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Çok sağ olun.
Daha bağ bahçeyle uğraşacağız. Çapalama var. İlaçlamayı yaptık. Gidip bir de bakalım.
Allah kolaylık versin.
Tarlada bahçede neler var.
Allah kolaylık versin. Buraya kadar.
Hayvanlar gelecek. Onlarla uğraşacağım.
Açılmışsın benziyorsun güllere yayla güzeli. Açılmışsın benziyorsun güllere yayla güzeli. Destan olup da düşmüşsün dillere yayla güzeli. Destan olup da düşmüşsün Ellere yayla güzeli.
Selamun aleyküm. İsmin ne abla?
Selam, hoş geldin. Ülger Özberk.
Ülger abla ne yapıyorsunuz burada maşallah?
Ekmek yapıyor gördüğün gibi.
Böyle toplanıp toplanıp mı yapıyorsunuz?
Aynen bunlar benim kardeşlerim ikisi de.
Ben çok güzel açıyorum.
Sen mi açıyorsun?
Tabii.
Ekmek açıyor.
Evet.
Ciddi misin?
Bir açayım da sen seyret. Oo, sabahtan beri abla inanamadı benim ekmek.
Ciddi misin?
Evet.
Açarsın, yürüdükçe gül saçarsın. Yollara yayla güzeli, yollara yayla güzeli.
Kaç saattir yapıyorsunuz bunu?
Sabah 7'de başladı.
7'de. Çok sıcak. Ben yoruldum. Vallahi.
Obalarda nere yerin, oralarda var mı yarın? Obalarda nere yerin, oralarda var mı yarın? Meydan okur zülüflerin, yerlere yayla güzeli. Destan okur zülüflerin, yerlere yayla güzeli, yerlere yayla güzeli.
Elinize sağlık, güzel olmuş.
Çatakta sular peşinden koşan yorulsun, layık olan yar sarılsın.
Muhteşem olmuş. Elinize sağlık.
Ellere yayla güzeli, ellere yayla güzeli. Ali durulsun, ardından koşan yorulsun, layık olan yar sarılsın.
Gel kız buraya. Heh. Tuttum başına. Anam!
Ellere yayla güzeli, ellere yayla güzeli. Ali yar sular durulsun, ardından koşan yorulsun, layık olan yar sarılsın. Ellere yayla güzeli, ellere yayla güzeli.
Anam adamı yer bunu. Şunu mu? Ha yakaladı. Gel gel. Sanki keseceğiz sen de. Nereye kaçıyorsun? Süt alıp bırakacağız alt tarafı. Al Ülger abla.
Sağ Ülger abla.
Kaynananla nasıldı aran?
İyiydi.
İyi miydi?
He, ondan öğrendim zaten birçok şey.
O mu öğretti?
Tabii canım. Öğretmedi, onun yanında öğrendim her şeyi.
Öğretmedi mi sana?
Ben öğrendim. Öğretmeye gerek kalmadı.
Niye?
<laughs> Kalmadı ki, baktım öğrendim her şeyi.
He, nasıl geçiniyordunuz?
İyi.
İyi mi? O kadar mı?
O kadar.
Yani ben anladığım kadarıyla biraz sıkıntı vardı sanki böyle.
<laughs> Birazcık.
Birazcık. <laughs> Anlat bakayım biraz sen bana.
Yok canım, olur mu?
Kazım abi görmeden anlat.
Hayır hayır hayır, olmaz.
Dost yareli yareli, aşkından kibrit oldum. Dost yareli yareli, üfürsen yanıyorum. Yar nenni nenni nenni.
Üfürsen yanıyorum yar nenni nenni nenni. Kaleden indim düze.
Kaçta geliyor bunlar buraya?
Bunlar buraya sabah koyurduk.
Sabah koydun.
Gel sabah 4.
Artık akşam oldu, dönmek üzereler.
Aynen akşam oldu mu şey ileride yatağımız var, oraya gidiyor.
Oraya gidiyorsun.
Aynen.
Sütleri alınıyor.
Yok sütler yok da kuzular emiyor.
Kuzuları emiyor.
Yavrular emiyor hep içinde.
Ha, bunların sütleri yok.
Yok şimdilik yavrular emiyor. İşte 3 gün sonra da yukarılara gelecek ayın birine de.
Daha yukarı yayla.
Aynen yukarılara muhtarımız kura çekecek. Ondan sonra yukarı gelecek aynen he.
Ba gel bostana gel, dile gel destana gel, dile gel destana gel. Eğer baban salmazsa yalandan hastalan gel, yalandan hastalan gel.
Yalancık dünya bizi aldattı diyorum. Geldik geçtik gidiyor diyor.
Yalancı dünya bizi aldattı, geldik, geçtik, gidiyoruz.
He he. Ha.
Ya hadi gidelim şöyle senle şuraya doğru.
Nereye gidelim?
Gezelim şöyle bir evini, çevreni bir göreyim ben bakayım.
Aha ev bura, ağacık ev bura.
Ağaçların var, tavukların var. Ya özlüyor mu beyni?
Ev bura. Ha, özlesem kaç para gelici mi gelmeyeci mi? <laughs> Gelmez ki ne özlesem bile.
Değil mi?
He.
Ama özlüyorsun herhalde anladığım kadarıyla sen.
Tabi bak hele, dünya kadar ister ki evladın, oğlun, kızın olsun. Herifin olsun, bir tabak yemek olsun yanında şurada otursun.
Değil mi?
He, öyle.
Dünya kadar evladın olsun ama yine de başında,
He, ne kadar da evladın olsa, ne kadar da başında bir topak yemek olsa da otursa şurada yeter.
değil mi?
He, yoldaş olur yani.
Ya bu yüzden yoldaş ol.
He.
Açılmışsın benziyorsun güllere yayla güzeli. Açılmışsın benziyorsun güllere yayla güzeli. Destan olup da düşmüşsün dillere yayla güzeli. Destan olup da düşmüşsün dillere yayla güzeli. Dillere yayla güzeli.
Senin adın ne abla?
Caneser.
Caneser abla, ne yapacağız şimdi?
Şimdi domates kazıyacağım.
Domatesleri kazıyacağız. Bunları kazıyıp böyle diplerine su mu gitmesini sağlıyoruz?
Saçarsın yollara yayla güzeli.
Caneser abla, senin adını kim koydu?
Benim adımı babamla halam koymuş.
Caneser ne demek? Sen tarihi eser misin?
Evet.
<laughs> Evet diyor.
Babam böyle şey tarihi eser şeyle ilgileniyormuş. Demiş ki eser olsun demiş. Halam da demiş ki Caneser olsun demiş.
Baban tarihi esercilik yapıyordu. 7 sene çocukları olmamış.
Evet. Evet.
Sen olunca da eser olsun adı demiş.
Hı. He.
Halan da can koyalım başına mı demiş?
Evet, Caneser olmuş.
Can eser olmuş.
He.
Obalarda nere yerin, oralarda var mı yarın? Obalarda nere
Şimdi bunlar ne zaman büyüyecek bu domatesler?
Bunlar da işte 8. ayın sonuna doğru 9. ayda.
Durdu abi senin oğlun.
Evet.
Sen aşağıda, sen mi yukarıdasın?
Yok, gelin yukarıda.
Gelin gelince hemen yukarıya çıkmış, görüyor musun?
Yok, ben istemem. Aşağı bana daha güzel. Ondan sonra işte bir...
Değil mi? Merdiven mi çıkacağım bir de?
Yok yok, dizim ağrıyor, belim ağrıyor.
Düz ayak daha iyi.
He. Suya. Gelin dese ki sen yukarı çık, ben gene çıkmam.
Anlaşabiliyor musunuz?
Yok, çok iyi.
Değil mi?
Gelin gibi değil.
Nasıl?
Evlat gibi.
Ya işte bakın, her kaynana geline Allah böyle bir muhabbet nasip etsin.
Gerçekten yani öyle 9-10 sene oldu. Daha hiç birbirimize bir şey demedik. Beraber yerik, beraber içerik.
O seni kırmadı, sen onu kırmadın.
Ha.
Öyle kolay değil. Ben bir şuraya bir buraya vurayım. Şöyle çaktırmadan. <laughs> Ama yapabiliyorum değil mi?
Yapıyorsun, yapıyorsun ellerine.
Yaparım. Öğrendim artık köylere gide gide.
Sen nerelisin? Ben de seni soruyorum.
Ben aslen Kastamonuluyum.
He, güzel yer.
Doğma büyüme İstanbul.
Eşimin sevdiği yermiş oraya yavrum.
Öyle mi? Sever mi Kastamonu'yu?
Askerliği orada yapıp.
Askerliği orada mı yaptı? Anlat.
He. <laughs>
Gel abi gel gel bak.
Açığını verdi.
Caneser abla nelerini döktü ortaya. Gel gel. Sen şimdi benim memleketim Kastamonu'da askerlik yapmışsın.
Araçta yaptım, araçta.
Araç'ta askerlik yaptın ha.
Şubesinde.
Hiçbir şeyimiz olmadı.
Kötü gününüz.
He, kötü günümüz olmadı. Yani sanki yeni evli gibi işte öyle duruyor.
Böyle hayatı geçirdiniz.
Yani gerçek söylüyorum. Hiç öyle bir kavgamız yahut da bir şeyimiz olmadı.
5 tane de evladınız olmuş.
Evet. He.
Maşallah.
Sağ ol canım.
Sen onu seviyor musun?
Sevmesem durur muyum 38 seneden beri? Çocuklarımın babası.
Senin adın ne abi?
Mehmet.
Ha Mehmet abi, adaşız senle. Bak Caneser abla ne diyor? Ben diyor onu seviyorum diyor.
Sevmese gelir miydi?
Değil mi? İşte burada.
50 metreye de evinden aramız.
Hep burada mıydınız siz böyle?
Yok. Köyün içinde.
Köyün içinden.
Geldiğimiz yerde Durdu'nun dükkanının oradaydık evimiz.
Oradan buraya geldiniz.
Evet, evet. Orada evimiz vardı. Oraya şey yaptık, buraya geldik.
Buraya geldiniz.
Evet.
Burada da bağ bahçeyle, hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşıyorsunuz.
Evet canım. Evet. Evet.
Sen hep çiftçilik mi yaptın Mehmet abi?
Zabıtaydım ben.
Zabıtaydın, emeklisin.
Emekli.
Zabıtadan emekli oldun.
Evet.
Şimdi artık böyle emekli hayatı, çiftçilik.
Yok yok şimdi.
Efendim marulları da topladık. Domateslerin dibini de böyle çapaladık. Şimdi burada inekler var. İneği sağacağız. Caneser abla, bunlar bunun yavrusu mu?
Oo maşallah ne kadar da güzeller. Gel gel gel. Gel gel. Gel. Maşallah sana. Ne yapacağız bu sütü?
Bunu yoğurt yapıyorum, peynir yapıyorum.
Caneser abla, sen sütünü al. Ben çok yoruldum. Şöyle bir yorgunluk kahvesi içelim. Ondan sonra da biz veda edelim efendim. Bugün çok yorulduk. Bağ bahçeye, tarlaya gittik. Arıtaş'ta bir gün geçirdik. Bir yorgunluk kahvesi içelim. Ardından da artık Arıtaş'a veda edelim. Tabii akşama kadar çalıştık. Yorgunluk kahvemizi içeceğiz ve ardından da bu hafta her hafta olduğu gibi veda vaktine geldik. Bu hafta Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesine bağlı Arıtaş mahallesindeydik. Arıtaş'ta muhteşem bir gün geçirdik. Arıtaş'ta gerçekten misafirperver ve cana yakın insanları bulabilirsiniz. Kahramanmaraş'a geldiğinizde, Afşin'e geldiğinizde mutlaka Arıtaş mahallesine de uğramanızı tavsiye ediyoruz. Haftaya bir başka Şehre Yakın programında görüşünceye dek hoşça kalın.
Bu hafta Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesine bağlı Arıtaş kasabasında süren yaşam mücadelesine tanıklık ettik. Bu coğrafyada bir gün geçirdik. Dürüstlük ve cömertlik sahibi insanların sofrasında yer almanın mutluluğunu yaşayarak veda ediyoruz.
Açılmışsın benziyorsun güllere yayla güzeli. Açılmışsın benziyorsun güllere yayla güzeli. Destan olup da düşmüşsün dillere yayla güzeli. Destan olup da düşmüşsün dillere yayla güzeli. Dillere yayla güzeli.